Adı ne?
Kimin?
Eniştemin.
Harun. Ama dur bakalım, daha Harun enişten değil. Daha cevap vermedim.
Ne zaman vereceksin peki?
Bilmiyorum.
Bu yüzyılda cevap vermeyi düşünüyor musun abla? Vallahi fazla naz aşık usandırır. Ben diyeyim yani.
Ay büyümüş de akıl veriyor bana.
<laughs> Anlatsana ya, çok mu yakışıklı?
Birazdan görürsün.
Sahi mi?
Efendim Neslihan. Norveç'teki firmadan mı? Tamam. Hemen geliyorum. Görüşürüz.
Ne oldu abla?
Yurt dışından bir haber bekliyordum da o gelmiş. İnceleyip acilen yanıtlamam lazım.
Yani?
Hemen şirkete gitmem lazım.
Of, yine mi iş ya? Eniştemi göremeyecek miyim yani?
Bak hala enişte diyor ya.
Üf, yağmur yağıyor. Yeni elbisem mahvolacak şimdi. Of. Ay.
Al sen bunu, ben taksiyle giderim.
<laughs> Canım ablam benim.
Sen buradan nasıl gideceksin eve?
Şuradan otobüse binerim.
Akşama geç kalabilirim. Anneme söylersin, tamam mı?
Tamam. Ben bindireyim seni.
Havalar da iyice şaşırdı ha. Bir yaz bir kış. Oo, baksana nasıl yağıyor.
Alo Melda.
Acil bir işim çıktı. Ben şirkete gidiyorum Harun.
Şirkete mi gidiyorsun?
Evet, Norveç'ten beklediğimiz teklif gelmiş.
Ben de tam varmak üzereydim. Bekleseydin keşke, beraber giderdik.
Hemen incelemem lazım.
Tamam, sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Bak görüyor musun, kaçıyor benden. Bu işler sanki yarını bekleyemez.
Sakin ol be oğlum, sakin ol.